Ava giden avlanır. Küçük bir kuş bir gübrelikteki kurtçukları iştahla yemekle meşguldü. Kurtçuklar çok nefisti ve kuş kendini böyle bir yer bulduğu için mutluydu. Gagasını hızla oynatıyor, tombul, beyaz, yumuşak kurtçukları birer ikişer kursağına yolluyordu. Kuş öylesine kendinden geçmişti ki etrafta tehlikelerin olabileceğini akıl edemiyordu. Doyduğu halde kurtçukları yutmayı sürdürüyordu. Mahallenin kedisi Tekir saatlerdir açtı. Karnını doyurmak için oradan oraya gezmiş fakat ne bir fare ne bir ciğer parçası bulabilmişti. Gezine gezine gübreliğe geldi. Tombul bir kuşun kurtçukları iştahla yediğini gördü. Birden kuşunun üzerine atladı, bir lokmada onu midesine indirdi.